Sürpriz. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane vinç yaptık.
Evet, yeni inşaat setimiz değil mi bu?
Aynen.
Şöyle gösterelim.
Burada bir tane çark yapılmış. Burada bir makara var. İçinde adam var bir tane. Çatıdan da gösterebilirim. Burada bir korna var.
Evet, bu arka kısmı bunun vinç değil mi?
Aynen.
Evet, yük falan kaldırıyor. Ön kısmı şeyi göster bakayım, vinci kaldırma şeyini.
Bu kanca bunun olduğu yer kaldırdı. Şey bir kova.
Kova mı?
Aynen.
İndir bakalım aşağıya.
Makarayı döndürünce indiriyor.
Evet, şimdi yukarı çıkart bakalım.
Yukarıda kaldırabiliyor. Ben kendim yapmıyorum. Makarayı çevirince kendi gidiyor oraya.
Evet, çok güzel. Bu vinç setimiz.
Burada minik halleri. Başka minik hali. Buradaki bunun şunun küçük hali.
O bildiğin dozer değil mi?
Aynen. Burada kamyonun yapımı var. Öteki tarafta da bunun yapımı.
Güzelmiş.
Buradan görünüyor.
Evet, kamyon yapımı o değil mi?
Aynen. Ve burada
Kaç tane büyük yapılabiliyor?
3.
3 tane büyük yapılabiliyor. Bu 3 taneye bir bakalım. Neymiş?
Üçüncü yer delici. Bu yer delici üçüncü.
Ha, yer delici.
Bu birinci, bu da ikinci.
Bu da en büyük vincimizin. 8 tane adamı var değil mi bunun?
Sayalım istersen.
Ayrıyeten küçük böyle kartları var. İsterseniz böyle şeyi de var. Bu beton ezici.
Bütün yapımlarda bu adam var.
Suyun içinde de inşaat seti yapan varmış. Böyle küçük ayrıyetten kitapçıkları var.
Bütün
Bunda içinde her şey yazıyor değil mi?
aslında küçük değil. Böyle büyüyor.
Ha, okey. Bak, küçük kitapçıkları olması da iyi. İstediğini tek tek yapabiliyorsun.
Küçük halleri, başka halleri de var.
Büyük kitapçıkları.
Bu yer delicinin arkasında bu var. Bir de bu var.
Evet, bunlar da yapışkanları. Eğlenceli bir set. Çocuğunuz için.
60 günde geliyor. 60.
Yok, 60 günde de 20 günde.
20, 30 gündeydi.
30 gündeydi ama 20 günde geldi. Hızlıydı bu.
Kancasında kova taşıyordu.
Evet, bunun içine de adam yerleştirebilir misin aslında mesela şu vinçin?
Yerleştirebiliriz ama ben burayı biraz küçük yapabildim.
Ha, onu biraz daha yükseltirsen tabii büyüğü de yapılabilir.
Yapımda öyle gösteriyordu ya ama benim kafam karışmıştı.
Evet.
Şurada şu değişik kancalı bir şey var.
Evet, çok eğlenceli bir set. İsterseniz çocuklarınızı alıp onları mutlu edebilirsiniz.
Yer delici bunu iyi deliyormuş. Görüşürüz.